Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Konumuz ekonomi. Ee, bu konu hakkında sizi biraz bilgilendirmek istiyorum. Bakın, kriz kahini olarak tanınan ve iki bin sekiz finansal krizini doğru bilerek ün kazanan Nobel ödüllü ekonomist Roubini'den dikkat çeken bir uyarı geldi. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Ne demiş? Uluslararası Ekonomi Zirvesi'nde konuşan Roubini, çok tehlikeli zamanlarda yaşıyoruz diyerek beklenen iki senaryoyu açıkladı. Dolar için de çarpıcı bir tahminde bulundu. Bakalım neler demiş. Dünyada artık orman kanunu geçerli. Powell Trump'tan daha kuvvetli. Aptal politikalar izlerseniz piyasa sizi cezalandırır. Amerika resesyona girmeyecek. Teknoloji tarifelerden daha önemli. Beyaz Saray'a Mickey Mouse'u da koysanız fark etmez. Amerika'da büyüme yüzde ikiden dörtlere çıkacak. Amerika enflasyonu artsa da Fed faizi düşürmeyecek. Powell Trump'tan daha kuvvetli ama adım atmıyor. Trump Powell'ı kovacak ama bu geri tepecek dedi. Amerika ve Çin resesyona girer, borsalar çakılır. Benim sizi uyardığım konu. Ee, başka ne demiş? Kötü senaryoda müzakerelerde başarısız olunursa tarifeler kalır. Amerika ve dünya ekonomisinde sert düşüş olur. Amerika ve Çin'de o zaman resesyon görülebilir. Borsalar çakılır. Ee, en olası senaryo bu. Orta senaryoda bazı ülkelerle anlaşıp tarifeler düşürülür. Çin'le anlaşma olmaz. Xi Trump'ın isteklerini kabul etmez çünkü bu durumda çok şiddetli olmasa da küresel resesyon görülebilir. En olası senaryo bu. Böyle bir şey olursa bizi de etkiler. Ee, başka ne demiş? Dikkat çeken dolar yorumu. Son dönemde değer kaybeden Amerika doları hakkında da açıklama yapan Roubini, doların öldüğünü söylüyorlar ama mübalağa ediyorlar. Teknoloji tarifeleri aşarsa Amerika için bir çıkış olabilir. Amerika varlıklarına yatırım yapmakta fayda olabilir. Büyüme orada olacak dedi. Şimdilik bu kadar. Ee, beğenip paylaşıp abone olmayı unutmayın. Yeni gelişmeler oldukça sizi bilgilendirmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere.